Ay bugün çok heyecanlıyım ya. Okulun yeni bir hoca gelecek. Acaba nasıl bir insan? Aa, peynir. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Aa Nazan, nasılsın?
Okula mı gidiyorsun?
Evet,
İyiyim, sen?
iyi. Bugün de çok güzelsin.
Ay teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Geldik. Geldik, okula geldik.
Günaydın Nazo.
Günaydın Diana.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Asena. Günaydın Ecrin. Hadi gelin gidelim. Ay, bugün duydunuz mu?
Hadi gidelim.
Yeni bir hoca gelecekmiş. Acaba nasıl biri?
Aa,
Aa.
Bilmem.
hocam,
Mega kutu açtık altın ya.
Aa, kim be?
<clears throat> Evet.
Hocam siz yeni misiniz?
Hocam ne yapıyorsunuz?
Evet. Kızım video çekiyordum pardon, gelsin buyurun.
hocam bugün bizi niye böyle giydirdiniz?
Günaydın canavar.
Çocuklar, ben sizin yeni yüzme hocanızım.
Günaydın.
Ve bugün sizinle beraber yüzeceğiz.
Ecin çıkar mısın?
Hayır.
Ya peynir otur şuraya oğlum ya.
Çık hadi ya.
Hayır.
Bu arada arkadaşlar benimle tanışmanıza gerek yok.
Kalkamam.
Ben hepinizin ismini gördüm, biliyorum, listeden baktım.
Tamam hadi yüzelim ya. Abartma.
Oğlum bir susar mısın ya?
Ben,
Evet çocuklar, bugün size farklı farklı dalış, atlayış, yüzme göstereceğim. Hadi geçelim beraber gidelim.
Hocam ne yüzmesi ya? Sabah sabah.
Sen yüzmeyi biliyor musun Nazan?
Ya vallahi az bir şey biliyor gibiyim ya. Unutmuş da olabilirim.
Çocuklar şimdi size ilk yüzmeyi göstereceğim.
Öyle.
Şöyle. Bismillah. Ya da şuradan göstereyim de görün.
Hocam. Tamam hocam.
Bismillah.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Allah Allah Allah.
Ne oluyor ya?
Heh. Şöyle arkadaşlar görün bakın şöyle.
Hocam bu yüzüşün adı ne?
Yunus yüzüşü kızım, Yunus.
Yunus. Oo maşallah hocam maşallah.
Evet kızım. Ne demek ne demek. Yani bak ya şimdi bak şimdi ağzımı açmayayım ama gerçekten çok iyi yüzerim, birinciliğim vardır.
Ben de yüzeyim mi hocam?
Wow.
Oğlum diğer iki tane daha var, onları da göstereyim size.
Gösterin hocam.
Tamam hocam.
Bir diğeri de bu arkadaşlar.
Bu ne ya?
Bu tek el kulaç yüzmesi arkadaşlar.
Oo hocam tek elle de yüzebiliyorsunuz.
Tabii kızım bu da laf mı? Bir de şöyle bir yüzme var arkadaşlar. Şöyle bu da
Hocam,
Oo.
bütün her şey, hem ayak hem eller kullanma. Bu normal sizin bildiğiniz olan.
hocam şurada biraz otursak olur mu?
Oturun Asena'cığım, çok yaklaşma düşersin maazallah.
Maazallah hocam.
Tamam hocam.
Şimdi yüzme bilmeyen var mı?
Hocam ben.
Allah kızım kızım.
Yok hocam.
Tamam. O zaman geçin bir sıraya, tek tek sizi yüzdüreceğim, puan vereceğim.
Hocam ben kendi yüzüşümü yapsam.
Ya fark etmez, yeter ki yüzün.
Hocam,
Ha, tamam.
Peynir. Yüz bakayım peynir.
Hocam bakın size öğreteyim bir de ya.
Ya oğlum ne anlatıyorsun yüz ya.
Oo, ne bak.
Oo.
Çok iyi.
İyi iyi iyi, güzel güzel. Şimdi Diana'cığım geç bakayım.
Tamam.
İyi iyi, güzel güzel.
Oo. Hocam ayağına bakın.
Gördüm gördüm, balık gibi böyle. Ecrin'cim göster bakayım kendini.
Fıldır fıldır. Maşallah maşallah.
Güzel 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 Allah. Cumali'cim hadi aslanım bak, hadi göster kendini.
Ay hocam burada örümcek var. Hocam.
Allah.
Hocam örümcek.
Allah, çok korkarım ben. Çok korkarım ben.
Ay.
İbrahim.
Çok tatlı.
İbrahim.
İbrahim Bey yok mu?
Ya bir şey yapmaz.
Aa ne yaptın Diana?
Allah. Kaçın oğlum, kaçın ya.
Dışarı.
Gidiyor galiba.
Bay bay.
Yok. Hayır.
Çok tatlı. Gitmek istemiyorum.
Hocam.
Kızım yaklaştırmayın, ben korkarım ya.
Hocam ısırmasın ya.
Kış.
Hocam evcil. Evcil hayır olma hocam,
Kış kış.
Ya şu sopa
Kış.
evcil o.
nerede? Bir saniye.
Hocam örümcek ağlıyor galiba.
Çık git.
Ya git. Git ya.
Aa hocam kafasına kondu.
Yürü git.
Git.
Yürü git. Yürü git.
Hey, ne yapıyorsunuz hayvana?
Kış.
Yürü git.
Tamam çocuklar gelin.
Neyse.
Gelin çocuklar.
Hocam ders kaynıyor.
Ya
Evet. Gelin arkadaşlar gelin. En son Cumali'de kaldım.
hocam hani edindim.
Evet.
Cumali hadi aslanım.
Atlayayım mı hocam?
Atla oğlum hadi.
Hadi Cumali yapabilirsin. Oo hocam. Biraz çakıldı gibi hocam.
Ey maşallah. Yok yok, çok iyisin çok iyisin aslanım benim.
Hocam şuradan kaysak olur mu?
Yok oğlum olmaz. Olmaz oğlum.
Hocam.
Hasan hocam hadi. Sıra sende.
Tamam hocam.
Oo.
Koskocaman da kız ya ama yavaş yüzüyor. Kim kaldı? Ha canavar var. Bu yüzebilir mi ya?
Hocam bu örümcek yine gelmiş.
Hocam bu ne ya?
İbo götür şunu aslanım benim. Götür şunu ya.
Oo.
Aa.
Evet canavarcığım yüz bakalım.
Oo canavarda mı hocam sıra?
Evet kızım. Haydi aslanım. Oo, haydi bismillah.
Oo. Hocam su taşıyacak galiba.
Oha oğlum ya.
Oo.
Ne sen böyle ya. Neyse neyse. Ben şimdi notlarınızı veriyorum.
Hocam ben yapmadım.
Tek tek söylüyorum notlarınızı.
Hocam ben yapmadım.
Kızım sen de. Tamam kızım sen de yapar, unutmuşum.
Nazan dikkat et he.
Ay.
Ya peynir bir dur oğlum ya.
Ay yüksekmiş hocam ya.
Kızım hadi. Hadi hadi kızım. İteleyim ben seni kızım. Hadi bakalım.
Aa hocam su.
Yapma yap.
Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Yüz kızım, bir şey olmaz hadi.
Ay hocam su yutuyordur. Hocam ya bu suyun tadı ne kadar kötü ya.
Nereye? Ben o suya yanlışlıkla işedim daha yeni kızım ya.
İyi.
Ay hocam ya.
Ne?
Neyse. Veriyorum arkadaşlar notunuzu.
Verin hocam.
Diana 85. Nazan 30.
Ne 30'u ya.
Cumali 95. Peynir 95. Asena 90. Canavar 100. Ecrin 85.
Hocam not verebiliyor muyuz ya? Nazan'a vereyim ben.
Oğlum saçma sapan konuşma. Şimdi arkadaşlar.
Hocam 10 puanımı nereden kırdınız?
Yüzüşün çok yavaş kızım.
Oo İbrahim Bey. Ay. Ay suya düştüm.
İteleyim İbrahim. Hadi yine.
Dikkat et dikkat.
Hocam İbrahim Bey. Ah! Hocam.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hocam bir şey oldu adamcağıza hocam.
Yok yok. Siz şimdi benim atlayışımı görün.
İyi misin İbrahim abi?
Onunki bir şey mi ya? Hazır mısınız? Atlıyorum.
Hocam dikkat edin.
Hocam nereye ya?
Yapabilirsiniz hocam.
Hocam İbrahim
Hocam.
Allah.
Hocam!
Hocam dikkatli olun.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Hocam.
Ay maşallah ya.
Hocam kıpkırmızı olmuşsunuz.
Hocam vücudunuz kızarmış sanki biraz.
Yok oğlum. Yok yok. Yok bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Hocam nasıl bir şey olmadı, vücudunuz kıpkırmızı oldu.
Ben biraz dinleneyim, ben biraz dinleneyim.
Ay hocam
Hocam.
Siz yüzün.
domatese döndü ya.
Siz yüzün, ben biraz dinleneyim.
Hocam yapabilir miyim?
Hocam şu kızlara bir şey deyin hocam. Hocam kızlara bir şey.
Yap yap.
Tamam.
Oha hocam kızlar atlıyor.
Oha hocam.
Hocam hayır hocam yaptırmayın.
Oha.
Atlasınlar, bir şey olmaz, atlasınlar.
Ay, olmadı.
Hocam ölürler mi ölürler aman.
Oo, çok iyi.
Yok oğlum, su öldürmez.
Ya Allah.
Hocam sizi öldüğünüz gibi İbrahim Bey'i azıcık yoğurtlayın hocayı ya.
Bir şey yok. Yoğurt dök İbo, yoğurt dök.
Hocam iyi mi? Ay hocam.
Ah, dök. Dök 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 dök.
Allah Allah.
Ay ne oldu bana böyle ya?
Ay hocam çok kızardınız ama.
Oh, ne oldu bana böyle ya?
Hocam gözlerinize feri gitti.
Anam. Anam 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 anam. Bismillah bismillah bismillah. Tamam tamam. İyiyim iyiyim. Yavaş yavaş açılıyor ten rengim, iyiyim.
Vallahi hocam.
Ay, ay. Tamam çocuklar. Yüzün. Bakayım bir saniye.
Hocam. Hocam. İkili atlayabilir miyiz?
Hocam atlıyorlar bunlar.
Oğlum. Atlamayın, ders bitmiş. Atlamayın. İnin.
Hocam son
İnin.
Hocam İbrahim
atlayış. Hadi gel.
İnin
itiyor.
Hadi.
oğlum.
Aa!
Allah.
Aa!
Aa!
Ne oluyor ya? Kaç kişi atlıyorlar hocam ya?
Bir şey yok. Hadi arkadaşlar. Teneffüse teneffüse hadi.
Tamam hocam. Ey Allah'ım yarabbim.
Çıkamıyorum.
Canavar tut elimi.
Ya Nazan bana yardım et.
Neredesin Ecrin, gel tut. Allah Allah. Hocam neyse hocayı rahat bırakalım, gelin.
Gelin azıcık kantinde oturalım. Acıktım ya. Sabahtan beri yüzüyoruz ya.
Vallahi
Vallahi. Elmayı falan yiyeyim ay.
su içtim zaten.
Ay elma da çok iyi geldi ya kızlar.
Evet, bütün
Aslında ben hiç yorulmadım. Aksine eğlendim.
Ya güzeldi de hoca kıpkırmızı oldu, gördünüz mü?
Ay evet.
Evet,
Allah Allah.
ben de bütün suyu bırak.
Nazan ne yapıyorsun?
İyiyim Peynircim, sen nasılsın?
İyiyim. Bugün de güzel yüzdün ha.
Aa, teşekkür ederim. Birazcık su yuttum ama midem bulandı yani.
Bir şey olmadı ya.
Ne haber kızlar?
Oo Berkay hoş geldin.
Su yutmak normaldir ya.
Hoş buldum, hoş buldum.
Nerede kaldın ya? Hoca öldürecek seni ha.
Hadi ya. Geç kaldım ya biraz.
Vallahi yeni gelen hocayı görmen lazım. Bir atlamış, her tarafı kıpkırmızı oldu hocanın ama şu an düzeldi.
Abo. Bir bakayım ya ben ona.
Zaten zil çaldı. Hadi gidelim kızlar, yok yazar yoksa.
Evet.
Bakayım hoca hala telefonla oynuyor. Allah'ım ya Rabbim.
Hocam öğrenci geldi bir tane.
Kim geldi ya?
Hocam.
Ne oluyor? Kim geldi?
Hocam merhabalar.
Merhaba oğlum, hoş geldin de niye geç kalıyorsun oğlum sen?
Hocam bir işim vardı ya, kusura bakmayın.
Ben senin notuna 10 giriyorum oğlum.
Hocam ne yaptınız ya?
Hocam bir yüzseydim ama ben.
Okula geç kalmak falan yok öyle bir şey. Burası eğitim yeri, geç kalmayacaksın.
Ha, tamam. Hocam ben üzerimi değiştireyim geliyorum.
Çok çekerken iyi hocam.
Git değiştir de gel hadi. Evet arkadaşlar, siz de biraz antrenman yapın, sizi sınav yapacağım.
Tamam hocam da nasıl bir antrenman yapacağız?
Yüzeceksiniz kızım. Ben yarış
Ya burası iyiymiş.
Ben
yaptıracağım. Birinci seçeceğim.
Bura iyi ya.
gel öğrettim sana Nazan.
Vallahi ben buradaki suyu daha çok sevdim ya.
Sen bilirsin.
Cumali atlayacak mı?
Atlayacağım.
Ay hadi atla bakayım. Ay. Vallahi maşallah balık gibi. Maşallah.
Nazan gel biz burada biraz oturalım istersen. Bu su güzelmiş.
Hoca nerede ya? Hocam. Hocam.
Efendim, efendim ya kızım ne oluyor ya?
Hocam hadi ama.
Evet hocam ya.
Kızım yüzmüyorsunuz ki, ben sizi görüyorum. Gidin yüzün.
Hocam siz telefon bağımlısı mısınız ya?
Yok oğlum ya, bir işim var.
Hocam ben yüzüyorum.
Tabii yüzenlere artı 10 vereceğim ben.
Ben
Görüyorum hepinizi.
Ha, yüzeyim.
hocam biz de yüzüyoruz Diana'yla.
Hocam canavar düşecek galiba.
Asena abi.
Ay. Ay. İyi misin canavar?
Yazık oldu.
Hocam canavar boğuluyor galiba hocam.
Kızım canavarın cüsseyle nasıl bu olabilir ya?
Hocam. Hocam bir yardım edin.
Kızım ben bunu nasıl taşıyayım?
Hocam boğuluyor.
Aa,
Çocuklar hep beraber, hep beraber. Bismillah.
Ay nasıl taşıyacağız hocam bu canavarı?
Kaldırın, kaldır, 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 kaldır.
Kaldır şunu kaldır.
Alttan tutuyorum.
Ah be.
Ay.
Sonunda oğlum. Oğlum ben sana 100 vereceğim.
İyi misin canavar?
Hocam, hocam sonra teneffüs hocam.
Sen girme. Yok oğlum ne sun teneffüsü saçmalama.
Miran gel beraber yapalım.
Adam ölüyor hocam.
Yok oğlum ölmem ölmem. Şimdi arkadaşlar geçin sıraya. Bak sıraya geçmeyeni görürsem eksi vereceğim.
Hocam İbrahim Bey çok sevdi galiba suyu. Adam balık gibi oldu. İşini yapmıyor, yüzüyor hocam.
İbrahim'cim sen de git işini yap. Hadi arkadaşlar geçin sıraya, sizi şimdi üçer üçer gruplara ayıracağım. Hadi geçin sıraya.
Tamam hocam.
Allah. Geçin bakalım sıralara. Şimdi veriyorum. Bir dakika, kaç öğrenci var? Nazan sağ kızım kaç öğrenci var?
Hocam 6-8 öğrenci.
Tamam bir de ben yarışayım o zaman. Şimdi şöyle Canavar, Diana, Berkay.
Aa, hocam Diana'yla ben olayım. Lütfen.
Kızım sus geç yerine.
Evet, hocanın dedikleri yan yana sıralansın.
Canavar gel.
Sonra Ecrin, Nazan, Cumali,
Hocam.
Aa hocam Cumali bizle mi? Gel Cumali.
Gel Cumali.
Asena, Peynir ve bir de ben kaldım.
Tamam hocam. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi arkadaşlar ben sizden bir kişi seçeceğim. İlk kim yarışmak ister öne çıksın.
Hocam bence Cumali.
Ben.
Tamam. Cumali, Diana bir de kim?
Hocam ben,
Asena. Tamam. Geçin şöyle şuralara. Şuralara geçin.
Oo, yarış mı yapacaklar hocam?
Evet, ilk bakın bak. Bak kazanan gruba çok yüksek puanlar vereceğim.
Evet, hadi yapabilirsiniz.
Bir, ben şaka silahını vurduğum, sıktığım an başlayacaksınız arkadaşlar.
Cumali yapabilirsin hadi.
Hadi Cumali.
Güven.
1, 2, 3.
Hocam yapmayın hocam.
Oo! Haydi Cumali, haydi Cumali yapabilirsin.
Asena kazandı.
hocam ben de
Hocam nasıl
Helal olsun.
kazandım.
ya?
Hocam Cumali
Cumali
Hocam
kazandı ya.
hocam.
hayır ya.
Hocam olmaz.
Hocam ben de
Oğlum ben gördüm. Asena bir anda hızlı hızlı kazandı.
Hocam
Hayır hocam bendim ya.
Hocam boyu uzun diye.
boydandır.
Yok kızım.
Hocam boydan boydan.
Ya susun, Asena kazandı ben gördüm. Cumali'cim geçin bak
Hayır hocam.
Hocam ya.
sıranızı bozmayın çocuklar. Allah Allah.
Haydi Ecrin yapabilirsin.
Şimdi 1, 2, bir saniye.
Hocam durun.
Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye, bir saniye.
Maşallah hocam. Canavar ne yaptı öyle?
Hocam.
Geçin yerinize geri de. Diğer senin arkadaşların kimler?
Berkay ve canavar.
Oğlum siz niye aynı? Biriniz inin.
Hocam ben geç.
Peynir sen geç oğlum. Geç peynir.
İzleyin hocam.
1, 2.
Hocam,
Hocam
Hadi bakalım.
hocam, oha ama yani ya.
bekleyin.
Hocam bu kaykay mıdır nedir ya?
Peynir.
Onu açtı ya.
Ne anlatıyorsun oğlum? Helal olsun peynir. Geç bakalım. Sıra Nazan. Sonra kim kaldı? Nazan, canavar, bir de kim vardı?
Canavar, bir de siz varsınız hocam.
Ben varım.
Ben şey yapayım.
Çocuklar benimle biraz yarışmanız zor olacak.
Hadi hocam alırsınız hocam.
1, 2, 3.
Allah!
Allah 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 Allah.
Hocam!
Hocam kazandı.
Ben kazandım.
Canavar
Evet hocam kazandı.
Helal olsun hocam
Hayır hocam,
Ben
ya.
canavar kazandı ya.
kazandım.
kazandı.
Ben kazandım.
Helal olsun hocam.
Canavar kazandı.
Hocam ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum canavar nasıl kazansın?
Kaç yaşında adamsınız?
Hocam gözlerimle gördüm.
Kızım.
Ben buradaydım.
Ya kızım sen gözlük takıyorsun, konuşma. Evet, kazanan biz olduk. Benim grubumda kimler vardı arkadaşlar?
Ben.
Ben.
Ben hocam.
Aslan ama peynir vardı. Yalan söylemeye gerek yok. İkinizin de iki sözlüsüne 100 veriyorum. Bakayım. Dersimiz de bitmiş arkadaşlar. İyi teneffüsler.
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler, teşekkürler hocam.
Hocam.
Efendim kızım.
Hocam benim notu ne yapacağız ya?
Kızım ben seni bir sözlüğe daha hallederim. Hadi git bakalım.
Hocam benim not da 10'da falan mı kaldı ya? Bir yükseltseniz.
Ya ikinizinkini ben bir ara hallederim. Hadi gidin siz.
Tamam hocam.
Hadi. Teneffüsünüze çıkın. Biraz dinlenin gelin.
Nasıl ya?
Nazan.
Bu hoca ya bilemiyorum.
Efendim.
Sanırım haksızlık yapıyor gibi geldi de bana. Yani bana mı öyle geldi bilmiyorum.
Ya vallahi öyle ya. Tutturmuş kendi takımı, kendi takımı. Bu ne ya böyle?
Nazan gördün mü nasıl birinci oldum?
Ay helal olsun peynircim, çok hızlıydın. Bana da öğret.
Öğretirim bir gün.
Aa, canavarcık susamış. Neyse oturalım azıcık.
Senin notlar düştü herhalde iyice.
Evet ya.
Evet arkadaşlar bir aslan bekliyoruz. Bakın aslan gelmezse kelepçelerim ha. Benim ismim yakışıklı deniz hocası, yüzme hocası, sporcu, doktor, Şinasi. Ben de ne var? Ya oğlum ne alakası var diyeceğim de ben öğretmenim oğlum. Tabii ki senden daha fazla para. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Densizi ya. Kelepçeli mi arkadaşlar bunu? Gel lan buraya. Gel buraya. Allah. Ya buraya seni kelepçeleyeyim de görsen.
Ay gelin hadi kızlar, ders başlayacak. Gidelim hocanın yanına.
Evet.
Rahat duracağım mı lan?
Aa, hocam ne
Rahat duracağım mı?
Aa,
yapıyorsunuz hocam?
Allah. <clears throat>
Hocam İbrahim abi niye bağladınız?
Açayım bir saniye ya. Tamam ya bağırmayın.
Allah Allah.
Şuradan şu anahtarı çekeyim. Ay.
Abi sana telefonu oraya nasıl koydun?
Oğlum ben koyarım. Ve ne abisi? Abim abi ne diyorsun? Şu telefonumu da alayım şuradan.
Vallahi helal olsun hocam.
Ne demek oğlum, ne demek? Arkadaşlar şimdi en kötü not alanlar kimlerdi?
Benim hocam.
Ben hocam.
Tamam, Berkay ve Nazan. Biriniz çok düşük not alacak. Ona göre ikiniz gelin şuraya şuraya.
Hayır ya.
Yarışacaksınız.
Hocam hayır olamaz.
Oğlum siz konuşmasın. Bakın ben bakıyorum burada. Hazır mısınız? 1, 2
Evet.
Hadi Nazan.
ve Nazan kazandı.
Nasıldım hocam?
Hocam erken başladı ya bu.
Helal kızım.
Bana ne?
Hayır oğlum, ben çıktığım gibi başladı. Sen geç başladın.
Allah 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 ya. Hocam kaç aldın?
Aa, İbrahim abi.
5 aldım Berkay.
Vuruldu.
İbrahim abi.
Allah! Allah kahretmesin.
Ne oldu hocam?
İbo iyi misin? İbo iyi misin? Yanlışlıkla mermi ona gitti ya.
Aa. Ne mermisi hocam ya?
Ben alırım ya.
Pompalı kızım.
Ay İbo, İbo, İbo.
İbo iyi misin İbo?
Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En çok sevdiğiniz karakteri de videonun altına yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.